Günaydın.
Günaydın Yaman Bey.
Niye geldin sen ya? Keşke gelmeseydin, dinlenseydin evde.
Ay Yaman Bey, ben zaten yeterince size karşı mahcubum. Bir de işe gelmemek hiç benlik bir şey değil.
Ay ya. Yani sormayayım sormayayım diyorum ama meraktan da çatlıyorum Suzancığım. Ya ne oldu öyle dün? Siz niye kavga ettiniz Şevval Hanım'la?
Yaman Bey, dediğim gibi ben zaten size karşı mahcubum. Bir de kişisel meselelerimi iş yerime yansıtmak hiç bana göre bir şey değil. Yani hiç istemezdim. Kusura bakmayın. Masraflar neyse ben hepsini karşılayacağım. Lütfen bu ayki maaşımdan kesin.
Ne diyorsun Suzancığım sen? Ne masrafı, ne maaşı? Ben bu yüzden açmadım ki konuyu. Bak gerçekten seni merak ettim. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Gerçekten iyiyim. Ayrıca anlayışınız için çok teşekkür ederim. Ama ısrar ediyorum, masrafları benim maaşımdan keserseniz.
Aa, ama yeter lütfen Suzancığım. Bak burada son sözü patronlar söyler ve ben son sözümü söylüyorum. Bu konuyu kapatıyoruz ya da sen izin alıp eve gidip güzelce bir dinleniyorsun, tamam?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun mavişim? Dikmişin gözünü o taraflara ciğercinin kedisi gibi. Mutsuz olursun oraya bakarsan, oraya bakma. Buraya bak, çevir kafayı. Oh o mavi gözlerinle bak bu tarafa bak. Akif'e bak, Saadet burada. Saadet Akif'te.
Akif ya. Yapma bir dur. Zaten sinirlerim bozuk.
Bozulur. Diyorum sana, o tarafa bakarsan sinirin bozulur. Bakmayacaksın. Açını değiştireceksin, buraya bakacaksın ya. Oraya baktım böyle kalırsın vallahi. Ondan sonra kaşını gözünü düzeltmek için doktor doktor dolaşırsın ki buracıklarını botoks yaptırmaya.
Üf, Akif ya bir dur.
Ne oldu ya?
Ne?
Ne? Allah'ını seversen bir doğru söyle. Sen aşık mısın bu adama? Kıskanıyor musun bu herifi yani?
Yok canım. Yani kıskanmak değil de. Ama şimdi bu duruma da sinir oluyorum canım.
Olunur. Bu duruma sinir olunur, haklısın. Ama yani şimdi gördün mü? Ha? Gördün mü? Aşk adamı Yaman'ı gördün mü? Ciddi ilişki insanı Yaman'ı gördün mü? Bak ha, Suzan'ın peşinden ayrılmıyor dedik sana.
Yok yok yok. Hiç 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 kendini boşuna yorma şekerim. Ben hala Yaman'ın ciddi ilişki insanı olduğunu düşünüyorum. Hatta bir adım da ileri gidiyorum ve diyorum ki benim de adım Süreyya'ysa o yüzüğü parmağıma taktıracağım şekerim.
Hı?
Ay şekerim. Bu yüzüğü parmağıma taktıracağım şekerim. Bırak. Zor taktırırsın o yüzüğü sen parmağına biraz. Ne yüzük merakıymış arkadaş. Yüzüklerin efendisi. Öyle bir şey olmaz ha. Yüzük bizde de var. Ne işe yarıyor hiç? Oho! Sen burada mıydın ya? <laughs> Ortam.
Akif'ciğim yüzünü gören cennetlik.
Erkencisin, erkencisin yine.
Herhalde yani erken kalkan yol alır derler.
<laughs> Aldın yolu gidiyorsun. <laughs> Aldın yolu gidiyorsun ortak. Bastın gaza, yardırdın gidiyorsun. Ama bir yol ayrımındasın, dikkat et. Orada bir fren yap.
Ne diyorsun Akif? Ne gazı, ne gaza basması falan hiçbir şey anlamıyorum ya.
Yol ayrımındasın diyorum. Orada bir <laughs> basacağız, freni orada. Çünkü bak, yolun bir tarafı Süreyya'ya gidiyor, bir tarafı Suzan'a gidiyor. Seçeceksin ne taraftan gittiğini.
Nasıl yavaş Akif, ne bağırarak konuşuyorsun ya? Yok öyle bir şey. Nereden çıkartıyorsun ayrıca?
<laughs> Bırak. <laughs> Ama yok öyle bir şey. <laughs> Ya şurada erkek erkeğe konuşuyorsun. Ortağım, Yaman'ım yapma Allah'ını seversen yapma ya. Diyorum ki bak, komşuya pirince giderken diyorum, evdeki bulgurdan olma diyorum. Bir böyle bir silkelen bir kendine gel diyorum. Ya ne diyeyim? Bir de diyorum ki artık bir kahve ısmarla da içek ya.
Peki. Bir kahve çocuklar.
Oğlum neredesiniz la? Bir kahve yap hadi.
Evet, niye burası boş çocuklar?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.